Kuzey Kıbrıs'ın en büyük Türk sanat müziği korosunun şefi Ersin Tünay'la özel röportajımızda neler konuştuk? Birlikte izleyelim.
Efendim güzel Kıbrıs'ımıza gelmişken buranın sanatını, kültürünü konuşmadan gitmek de olmazdı. Onun için çok güzel bir yerdeyiz. Çağdaş Müzik Derneği'nde Genel Başkanımız Ersin Tünay'la birlikteyiz. Aynı zamanda kendisi koro şefi. Merhabalar Ersin Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Aslında sanatın içinde doğan, büyüyen, gelişen insanların olduğunu görmek çok mutlu ediyor bizi. Sizler de bunun için emek harcayan bir derneksiniz.
Aynen öyle. Hı hı.
Biraz bahseder misiniz derneğinizden bizlere?
Evet, evet. Tabii ki derneğimiz 13 Haziran 2013 yılında kuruldu. 11 yaşında bir dernek. 11 yaşın içerisine çok şeyle sığdırdık kısa zamanda. Türk Müziği Korosu olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en büyük korosu ve en prestijli korosu unvanını taşıyoruz. Uluslararası faaliyetlerimiz devam ediyor. Hem yurt içinde hem de yurt dışında. Özellikle Türk dünyasında yaptığımız konserler, gerçekleştirdiğimiz projeler bizleri daha iyi ifade etme şansı tanıyor bizlere.
Evet.
Bu yüzden gururluyuz.
Ne kadar güzel. Aslında dışarıdan baktığımız zaman sizlerin çok önemli ve çok zor bir işte yer aldığını biliyoruz. Yani koro şefi olarak sayısı çok fazla olan bir koroyu yönetmek gerçekten her baba yiğidin harcı değil.
Evet. Çok zor. <laughs> Çok zor.
El hareketleriniz, mimikleriniz, jestleriniz çok önem kazanıyor.
Tabii ki.
Biraz bu konuya değinebilir misiniz lütfen?
Tabii ki. Yani her işte olduğu gibi bir yönetmen olması lazım. Aynen televizyon programlarında olduğu gibi olayı yöneten insanın omuzlarında çok büyük sorumluluk oluyor tabii ki. Hem orkestrayı idare ediyorsunuz, hem söyleyenleri, koristleri idare ediyorsunuz. Bir taraftan da onu bütün halinde sunmaya çalışıyorsunuz. Çünkü sahne benim için çok önemli bir olay. Görsel açıdan, işitsel açıdan her şeyin çok güzel ve mükemmel olması gerekiyor.
Evet.
Bu zor tabii ki. Bu zoru başarmak çok önemli.
Tabii belirli bir disipline de sahip olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunun için özellikle de koroda yer almak isteyenler veya enstrüman çalmak isteyenlere nedir tavsiyeniz?
Evet. Hı hı. Yani biz Kurallarımız vardır. Aile kuralları diyoruz. Biz buna Çağdaş Müzik Derneği'nin ÇMD kuralları diyoruz. Yani önce herkes birbirine saygılı olmak zorunda. Onun üzerinde sevgi inşa ediyoruz, müziği inşa ediyoruz. Seslerimizle, duygularımızla bu güzelliği paylaşmaya çalışıyoruz içimizde, kendi aile bireyleri içerisinde.
Hı hı.
Bu da güzel başarı elde ediyor bizler için, güzel başarılar getiriyor bizler için.
Diğer taraftan da müzik gerçekten çok büyük miras, herkesin aslında kulağını kabarttığı bir şey.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla gelecek neslin de etkilenmesi gerekiyor. Kıbrıs da tabii ki kültürüyle, müziğiyle tanınmayan bir yer.
Kesinlikle.
Bunun için aslında sizler çok çabalıyorsunuz.
Evet, evet,
Bu çabanız da boşa çıkmadığını görüyoruz bugün.
evet.
Bu konuda düşünceleriniz neler?
Sağ olun. Tabii ki yani kendi özümüze ait eserleri de seslendirmeye çalışıyoruz. Kökümüz, özümüz Türk. Evet. Yani Türk müziği üzerine yapıyoruz çalışmalarımızı. Ama bunun yanında tabii ki ülkemizin de çok kıymetli eserlerini de seslendirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani uluslararası platformlarda da işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de şarkıları bunlar, eserleri bunlar diye seslendiriyoruz.
Evet, evet. Evet, örnek verebilir miyiz acaba? Biz çünkü dışarıdan Dillirga'yı biliyoruz, Mağusa Limanı'nı biliyoruz ama sayısız.
Evet. Yani en bilinen eserler onlar çok yoğun bir şekilde dile getirildiği için, seslendirildiği için. Hanaylar yaptırdım var, dolama dolama var, kız sana nişan geliyor var, kebapçıların şişi var, münüsem var.
Oğlan oğlan var.
Yani oğlan oğlan var.
Tabii sizler birçok kişiyi de yetiştiriyorsunuz, öğrencileriniz de var.
Evet, evet. Aynı zamanda müzik öğretmeniyim ben. 25 yıldır müzik öğretmenliği yapıyorum ilkokulda. 40 yıldır da profesyonel anlamda müzikle uğraşıyorum. Keman çalıyorum, akordeon çalıyorum, ut çalıyorum, kanun çalıyorum.
Maşallah. Tabii 10 parmağınızda 10 marifet diyebiliriz.
Tamamıyla bir müzik. <laughs> Evet, evet.
Tabii müzikle iç içe olunca da birçok enstrümana da yatkınlık oluyor galiba, değil mi hocam?
Yani ben ilk enstrümanım kemandı. Zaten kemanı çalabilen insan bence tüm enstrümanları çalabilir diye düşünüyorum. Çünkü en zor alet kemandır diye biliyorum.
Evet. Peki şeyi de çok merak ediyorum. Belli bir yaştan sonra koroya katılmak, sesimizin güzel olduğunu geç fark etmek ya da yeni bir enstrüman çalabilmek mümkün mü?
Evet. Yani ben bu noktada yaşta sınırlamıyorum bu olayı. Çünkü bu bir yetenek işi aslında. Bir algı meselesi. Duymak, o sesi çıkarabilmek ve ritim duygusuna sahip olmak bunun başarılacağını gösteriyor bence. Bu yeterlidir. İlla ki sesiniz muhteşem olması gerekmiyor koroda yer alabilmeniz için.
Evet.
Çünkü korist olarak da bir koroda yer alabilirsiniz. Ha, İlla ki solist olacaksanız zaten onu hoca değerlendiriyor.
Evet.
Belli başlı kriterleri vardır. Onları göz önünde bulundurarak size o görevi veriyordur.
Evet.
Ama müzikle uğraşmak için illaki işte çok iyi bir sese sahip olmak ya iyi bir Ne bileyim işte bilgiye sahip olmak gibi bir şey.
Nota bilmek.
Evet, yani onlar zaten sonrasında inşa edilebilecek olan şeyler. Ama yetenek şart. Yetenek olmadan olmuyor.
Yetenek şart. Belli bir altyapısı olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki hocam bu arada tabii derneğin baktığımız zaman üyeleri farklı işlerde yer alan, hatta saygın işlerde yer alan da isimler.
Kesinlikle. Evet, evet. Evet, evet.
Yani sonradan <laughs> koroya katılanlar arasında doktorlar var, avukatlar var değil mi?
<laughs> Evet, evet, evet. Her alanda emeklilerimiz var, öğretmenlerimiz var, öğrencilerimiz var. Bizde yaş sınırlaması yok. 16-18 yaşından itibaren herkes bize koromuza dahil olabilir, katılabilir.
Evet.
Kapımız herkese açık. Çok güzel bir yapıda, oluşumda bu işi sürdürüyoruz. Bunun da çok güzel dönütlerini alıyoruz zaten.
Evet.
Bunun için yolumuza devam ediyoruz.
Peki derneğin kuruluş amacı neydi? Şu anda bu amaç hala var olabiliyor mu? Bunu da öğrenmek istiyorum siz.
Evet, evet. Yani derneğimizin kuruluş amacı Türk müziğini yaşatmak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Türk müziğini yaşatmak ve Türk müziğini kültür ve sanat anlamında gerçekleştireceğimiz projelerde güzel ifade edebilmek, yansıtabilmek, daha çok izleyiciye, dinleyiciye ulaşabilmekti.
Evet.
Biz bunu başardık. Bundan yaklaşık 5 ay önce gerçekleştirdiğimiz açık hava konserimizde 4000 kişilik bir izleyiciye hitap ettik. Ve o konserimizden elde ettiğimiz gelirle de çocuk onkoloji servisine 600 bin liralık bir katkıda bulunduk.
Ne güzel. Ne kadar güzel. Tebrik ederiz. Sosyal sorumluluk tarafınız da çok yüksek.
Evet, evet.
Derneğiniz bunun üstesinden gelen bir dernek. Tebrik ederiz tüm üyelerinizi.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Peki şu konuya da değinelim. Şimdi aslında Kıbrıs tatil cenneti, turizm cenneti evet ama kültür de bir tarafta yaşıyor. Siz bunlar için konserler, festivaller düzenliyorsunuz.
Evet. Hı hı, hı hı, hı hı. Evet.
Devamı gelecek mi hocam?
Tabii ki bundan sonra da devam edeceğiz. 2025 yılında çok güzel projelerimiz olacak. Hem yurt içinde hem de yurt dışında. Tamamıyla Kıbrıs'a özgü, Kıbrıs türkülerinden oluşan, Kıbrıs eserlerinden oluşan bir konser organizasyonumuz olacak kendi ülkemizde ve bu yapacağımız bu konser organizasyonumuzu Türk dünyasına taşımayı düşünüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin zaten hemen hemen bütün yerleşim yerlerinde bir şekilde kendimizi duyurduk, gösterdik, orada ifade ettik, şansımız var.
Evet, evet.
Ama diğer Türkiye Cumhuriyetlerine de ulaşmaya çalışıyoruz.
Yavaş yavaş da ulaşıyorsunuz aslında.
Evet, evet, evet.
Biz biliyoruz ki bu emekler karşılıksız kalmıyor, taçlanıyor.
Hı hı.
Ödül de aldınız.
Evet, kesinlikle.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Bir hafta önceydi. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de şahsıma verilen iki ödül vardı. Bir tanesi Medeniyetler Ödülü, Hizmet Ödülü. Bir tanesi de Kültür Sanat Hizmet Ödülü Türk Dünyası için. Bu çok gurur verici bir olaydı. Ve bunun yansımaları hala daha devam ediyor.
Bununla ilgili çalışmalarımız da devam edecek. Bundan sonraki müzikal yolculuğumuzda da bu meyanda Türk dünyasına açılarak faaliyetlerimizi sürdüreceğiz.
Evet, her zaman destekçiniziz aslında. Çünkü bu kültür bizim de kültürümüz, sahiplendiğimiz de bir kültür.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Aynen öyle. Sağ olun.
Aslında biz de buraya yavru vatan dememizin sebeplerinden bir tanesi de aynı kültürü paylaşıyor olmak.
Hı hı. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.
Peki. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Müzik Derneği'nin Genel Başkanı Ersin Tünay ile birlikteydik. Kendisine bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür ediyor. Programımıza devam ediyoruz.